Hoş geldiniz, beni takip edin. Elimde realme P üç Lite var ve kutu açılışını yapacağım. Cihazın hızlıca bir görünümüne ve ayrıca teknik özelliklerine göz atacağım. Tamam, hadi hemen şimdi başlayalım. Kesmem gereken iki bant var. İşte oldu. Gerçekleştir. Tamam. Şimdi, e, kutunun içine bir kılıf, bir kablo ve bir iğne ekleyerek bunu gerçekten yaptılar. Şimdi, e, kablonun kutuda olduğunu belirtmeliyim. Sony gibi bazı çöp üreticiler var. Artık kutuya kablo bile koymuyorlar. Görünüşe göre artık bunlar da e-atık. Kutuda olmayan bir cihazı satın alacağınız günü sabırsızlıkla bekliyorum. Neyse, A tipi kablodan C tipi kabloya ve sonra buraya cihazın kendisini alıyoruz. Hadi açıklayalım. Ve, e, aman tanrım, bu bir sürü vibrasyon motoru. Vay canına, çok gürültülü ve gerçekten kötü, aman tanrım. Neyse, o vibrasyon motoru dışındaki nedense cihazı ilk açtığınızda sizi onunla tanıştırmaya karar vermişler. Ve ağzınızda ekşi bir tat bırakıyor. Bunun dışında cihaz o kadar da kötü görünmüyor. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranımız var. Çözünürlüğü bin altı yüz dört çarpı yedi yüz yirmi piksel. Ne yazık ki sadece bir L C D ekran ama neyse ki yüz yirmi kare saniye hızında çalışıyor. Ve aman tanrım, bu cihaz gerçekten biraz yavaş. Tamam, bu düşük çözünürlük burada oldukça belli oluyor. Bu daireler biraz bulanık görünüyor. Neyse, burada hızlıca bir kurulum yapacağım. Şimdi burada Android on beşe bakıyoruz. Bu da oldukça iyi. Şimdi bunu mümkün olan en kısa sürede tüm detaylarıyla ve dikkatlice bitirmeye çalışayım. Böylece başka hiçbir şeye gerek kalmaz ve bir sonraki adıma geçebiliriz. İşte oldu.
Şimdi cihaz kurulduğuna göre gerçekten nasıl hissettirdiğini anlayabiliriz. Yani ana ekranda en azından hiçbir uygulama yüklü değilken oldukça akıcı çalışıyor. Google sayfasında burada biraz takılma oldu ama şimdi düzgün çalışıyor gibi görünüyor. Neyse, her şey yüklendikten sonra oldukça akıcı çalışması gerekiyor. Şimdi bu bir bütçe dostu cihaz, yani neredeyse her şeyden ödün vermeden olabildiğince ucuz. Yani fiyatı burada benim bulunduğum yerde vergiler dahil yaklaşık yüz yirmi beş Amerikan doları civarında. Yani yüz yirmi kare saniye ekranı olan bir şey için oldukça makul bir fiyat. Ayrıca elli megapiksel ana sensörümüz var ve en azından arka tarafta sahip olduğumuz tek sensör bu. Bu sahte ve bu da flash'ımız. Yani arkada daha fazlası varmış gibi göstererek sizi kandırmaya çalışıyorlar ama bu tamamen saçmalık. Sadece tek bir elli megapiksel kamera var. Ve önde ise eğer bu bilgiyi gerçekten bulabilirsem beş megapiksel kamera. Tamam, şimdi ile görünüşe göre tam H D olarak kayıt yapmış. Bu yüzden kare hızından pek bahsetmiyor. Bilgileri şuradan alıyorum. Euro nokta com nokta P L Polonya'ya ait bir mağaza. Her nedense bunu resmi olarak aramam gerekiyor sanırım. İşte Realme P üç, işte böyle Hindistan. Hindistan versiyonunun herhangi bir şekilde değişip değişmeyeceğinden emin değilim. Bazen cihazlarda sadece ufak farklılıklar olabiliyor. Şey, bakalım burada kırk beş watt şarj hızı var ki bu oldukça iyi. altı bin miliamper saatlik bir batarya. Bu da gayet iyi. Bu da burada bir silikon karbon batarya olduğu anlamına geliyor. Bu konuda tebrikler. Dimensity altı bin üç yüz işlemci var ki bu alt segment bir işlemci I P altmış dört çok seviyeli darbe direnci var. Yani plastik sonuçta, hadi ama üç bin ya da üç bin üç yüzde ultra ses seviyesi modu. Vay canına yani. Ve ah dostum, bundan gerçekten nefret ediyorum. Hadi ama en azından bunu kutunun üstünde reklam etmemişler bazı diğer salak üreticiler gibi. Yani en azından kendi web sitelerinde bu cihazın on sekiz gigabayt RAM'e sahip olduğunu reklam ediyorlar. Şimdi buna dinamik RAM diyorlar ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı var. Burada dinamik RAM'dan kastettikleri şey bu cihazın altı gigabayt RAM ile geldiği ve on iki gigabayt depolamanın RAM'e dönüştürüldüğü anlamına geliyor. Yani bu mantıkla yüz yirmi sekiz gigabayt depolaman yok. yüz on altı gigabayt depolaman ve on sekiz gigabayt RAM'in var. Ama biliyorsun sanırım matematikleri pek iyi değil.
Yani depolamanın bir kısmını RAM'e çeviriyorlar. Şimdi neden bunu yaptıklarını bilmiyorum. Bu benim asla reklamını yapmayacağım bir şey. Cihazın bu fiyat aralığında altı gigabayt RAM'e sahip olması zaten iyi bir şey. Yani burada altı gigabayt RAM ile hiçbir sorunum yok. Hatta üç dört kat daha pahalı olan cihazlar bazen bu kadar RAM ile geliyor. Bu yüzden bu yeterli bir sayı. Bunu yapay olarak şişirmenize gerek yok. altı gigabaytınız olduğu için mutlu olun. Hadi ama yani evet, her neyse. Kağıt üzerinde oldukça düzgün bir cihaz. Belki biraz yavaş olabilir. Tabii ki bir performans canavarı olmayacak ama güzel avantajları var. MediaTek altı üç yüz çalıştırıyor. Bu da nispeten düşük güç tüketen bir işlemci olacak ve tam altı bin miliamperlik bir batarya ile cihazın iyi bir pil ömrü olmalı. Ayrıca Samsung S yirmi beş gibi bir şeyin fiyatının neredeyse onda biri fiyatına sahip ve kırk beş watt ile ondan daha hızlı şarj oluyor. Bu S yirmi beş, hani şu küçük olan, amiral gemisi olduğunu iddia eden ama berbat çalışan ve temelde hızlı şarj, milimetre dalga boyu ve bir amiral gemisi cihazdan bekleyeceğiniz bazı diğer şeylerden kısmış olan, oysa bu serinin daha büyük versiyonları ki onlar da sözde amiral gemisi bu özellikleri sunuyor. Yani neyse, bu cihaz kelimenin tam anlamıyla yüz yirmi beş dolar civarında. Cihazımın sunduğundan çok daha hızlı bir şarj imkanı sunuyor ki benim cihazımın sunduğu yirmi beş watt gerçekten acınası, git bir kayanın altına saklan Samsung ve bir daha çıkma. Ee, yani dürüst olmak gerekirse bütçe dostu bir telefon arıyorsanız bu sağlam bir tercih gibi görünüyor. Şimdi tamamen dürüst olacağım, bu tür cihazlar benim aradığım şeyler değil. Ben şahsen biraz daha fazla harcamayı ve bundan çok daha hızlı olan, ayrıca telefonda aradığım bazı özel özellikleri sunan bir şey almayı tercih ediyorum. Bunu belirtmemin sebebi alt segmentte bile bazı telefonların belirli konularda öne çıkmaya çalışması. Mesela örnek olarak bu telefonda yüz yirmi hertz yenileme hızı var. Bu fiyat aralığındaki bir telefon için iyi bir yenileme hızı. Tam altı bin miliamper saatlik devasa bir bataryası var. Yine burada başka bir artı daha var. Bazen bu özelliklerden birinden, mesela yüksek yenileme hızı, altı bin miliamper saat batarya ya da kırk beş watt hızlı şarj gibi feragat edebilirsiniz. Yani ya daha küçük ya da daha yavaş şarj olan bir bataryanız olur. Ama örneğin AMOLED ekran gibi bir şeye sahip olabilirsiniz. Yani aslında tamamen ne aradığınıza bağlı. Ben telefonumun hızlı olmasını, hızlı şarj olmasını seven biriyim ki bu da neden S yirmi beşi aldım diye kendime sormama sebep oluyor. Ama neyse, ben de bunu isterdim. Ve mükemmel bir dünyada cihazımın hızlı şarj olmasını isterdim ama aynı zamanda ekranın da güzel görünmesini isterim. Bu yüzden yüksek yenileme hızına sahip bir AMOLED veya O L E D ekran arardım. Burada maalesef L C D var. Bu da aslında benim aradığım cihaz olmazdı ve aklımda bir telefon olduğu için seçeceğim cihaz S M F O Nothing iki Pro olurdu. Bu cihaz neredeyse iki katı fiyata sahip. Lafı dolandırmaya gerek yok.
Bu bundan yaklaşık yüz dolar daha pahalı olacak. Yani önemli ölçüde daha pahalı. Ancak alt segment cihazlara baktığınızda örneğin yüz dolardan iki yüz dolara çıkan fiyat etiketi genel tabloya bakıldığında o kadar da büyük bir sıçrama değil. Sonuçta bazı kötü cihazlar bin sekiz yüz dolara kadar çıkabiliyor. Bu telefonlar için çılgınca fiyatlar ve gerçekten kimseye bu kadar harcama yapmasını önermem. Ama e, normal amiral gemilerinin yaklaşık bin dolara mal olduğunu düşünürseniz e, yüz dolardan iki yüz dolara çıkmak o kadar da büyük bir sıçrama değil. En azından ben kendimi böyle avutuyorum. Yani bunu da göz önünde bulundurursak S M Phone açıkça çok daha iyi görünüyor. Tabii ki artan fiyattan bekleyeceğiniz gibi. Ve dürüst olmak gerekirse iki yüz dolara bu cihaz fiyatının çok üzerinde bir performans sunuyor. Yani beş yüz dolarlık cihazlarla rekabet edebiliyor. Eğer bu iki yüz dolar civarında iyi ya da oldukça iyi bir cihaz arıyorsanız bu kesinlikle bakabileceğiniz bir seçenek. Harika bir telefon. Ama dediğim gibi AMOLED veya O L E D ekran olmamasını dert etmiyorsanız bu telefon yine de oldukça iyi bir paket sunuyor. Büyük batarya, yüz yirmi hertz yenileme hızı ve hızlı şarj hızı, e, gerçekten iyi bir satış noktası. Ve bazı insanların gözden kaçırabileceği ama bence bu fiyat aralığında bahsetmeye değer bir başka özellik daha var. Bu da kulaklık girişi. Yani bu cihazın altında bir kulaklık girişi bulunuyor. İsterseniz kablolu kulaklıklarınızı kullanabilir ve bunun keyfini çıkarabilirsiniz. Böyle alt segment bir cihaz arıyorsanız muhtemelen bu özelliğin sizin için değerli olabileceğini söyleyebilirim. Her neyse, umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer öyleyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.